Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem dizi Kızılcık Şerbeti'nin güzel oyuncusu e, Sıla Türkoğlu'ndan yine sizin için muhteşem kareler getirdim. E, Sıla Türkoğlu'nun son günlerde gündeme düşen eski haline yeni hali herkesi görünce çok şaşırdı. Sıla Türkoğlu eski halinde çok kilolu olması magazin gündemine bomba gibi düştü. Sıla Türkoğlu'nun estetiksiz hali gibi e, magazin gündemine düşen haberler var. Kızılcık Şerbeti'nin güzeli Sıla Türkoğlu'nun kilolu halini görenler şok oldu. O haline yorum yağdı. Oyuncu Sıla Türkoğlu güzelliği ve başarılı oyunculuğuyla dikkat çekiyor. Sosyal medya paylaşımları da ilgi odağı olan ünlü isim şimdi de kilolu haliyle gündem oldu. Türkoğlu'nun eski halini görenler tanımakta zorlandı. Evet arkadaşlar, Sıla Türkoğlu'nun eski halini görenler e, yorumlarda çok şaşırdığını bildirdi. E, Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem yeni haberlerim var. E, az önce de yayınlamıştım. E, Alp Navruz'la e, evlendiği e, haberleri magazin gündemine bomba gibi düştü. İnananlar da var, inanmayanlar da var. Ama ikili.